Merhabalar, iki bin yirmi iki yılında bilim ve teknoloji dünyasında uzay teknolojileri başta olmak üzere çok önemli gelişmelere şahit olduk. Bu heyecan uyandıran gelişmeleri sizler için derledik. Gelin hep birlikte neler yaşanmış bir bakalım. Don't Look Up filmini izleyenler bilir. Filmde bilim insanları dünyaya çarpma tehlikesi olan bir göktaşını uzayda parçalamaya çalışıyordu. Aslında bu gerçek hayatta da yaşanabilecek bir durum. Güneş sisteminde gelecekte bir gün dünyaya çarpma olasılığı bulunan çok sayıda göktaşı var. Üstelik bu göktaşlarının bazıları yıkımlara sebep olabilecek kadar büyük. NASA iki bin yirmi iki yılında gelecekte dünyayı potansiyel tehlikeli göktaşlarından korumak için kullanılabilecek bir teknolojiyi test etti. Kısaca DART olarak adlandırılan uzay aracı yaklaşık golf arabası büyüklüğündeydi. Dünyaya on bir milyon kilometre uzaklıktaki bir göktaşına ulaşmak için sekiz ay boyunca uzayda yol alan DART, göktaşına çarparak yörüngesini değiştirdi. Grönland'da iki milyon yıl öncesine ait etrafa saçılmış D N A parçaları bulundu. Analizler şaşırtıcı şekilde Grönland'da iki milyon yıl önce söğüt, huş, kavak ve sedir ağaçlarının bulunduğunu, ren geyikleri, atnalı yengeçleri, mamutlar, yaban tavşanları, kazlar gibi canlıların yaşadığını gösterdi. Bu biyoçeşitliliğinin benzerine bugün dünya üzerinde rastlamak mümkün değil. Bilim insanları yıllardır devam eden araştırmalar sonucu ilk kez füzyonla enerji elde etmeyi başardı. A B D Ulusal Ateşleme Tesisinde yapılan deneyler sırasında döteryum ve trityum izotopları kaynaştırılarak helyum üretildi. Füzyon tepkimelerini tetiklemek için sisteme verilen enerjiden daha fazlası açığa çıktı. Peki bu gelişmeler ne anlama geliyor? Füzyon tepkimeleri gelecekte temiz enerji elde etmenin yollarından biri olabilir. Bakteriler o kadar küçük ki onları görmek için mikroskoplara ihtiyaç duyarız. Ancak iki bin yirmi iki yılında çıplak gözle görülebilecek kadar büyük bakterilerin de olabileceği keşfedildi. iki bin dokuz yılında Karayipler'deki mangrov ormanlarında keşfedilen dokuz milimetre uzunluğundaki bir canlının bakteri olduğu anlaşıldı. Uzun süren çalışmalardan sonra James Webb Uzay Teleskobu iki bin yirmi birin sonlarında uzaya fırlatılmıştı. iki bin yirmi ikide teleskobun kurulumu tamamlandı ve dünyaya veri göndermeye başladı. Elde edilen ilk görüntüler teleskobun eşsiz kapasitesini gözler önüne serdi. Özellikle ışık tayfının kızılötesi bölgesinde gözlem yapması için tasarlanan teleskobun yirmi yıla yakın bir süre görevine devam etmesi bekleniyor. Bilinen en büyük salgın yaklaşık yedi yüz yıl önce yaşanmıştı. Veba bakterilerinin sebep olduğu kara ölüm olarak adlandırılan salgın sırasında maalesef Asya, Avrupa ve Kuzey Afrika'da yaşayan yetmiş beş ile iki yüz milyon arasında insan hayatını kaybetmişti. Kara ölümden kurtulmayı başaranlar büyük olasılıkla bağışıklık sistemleri veba mikrobuna karşı daha güçlü olanlardı. iki bin yirmi iki yılında araştırmacılar İngiltere'de ve Danimarka'da salgının öncesinde ve sonrasında hayatını kaybetmiş insanlardan kalan kemikleri inceledi. E R A P iki adlı bir genin iki varyantından birine sahip insanların salgından kurtulma şansının daha fazla olduğu görüldü.
iki bin yirmi iki yılında çip üstü organ olarak adlandırılan sistemlerle yapılan deneyler sırasında sinir hücreleri pong oyunu oynamayı öğrendi. Ne kadar şaşırdığınızı tahmin edebiliyorum. Çalışmalar sırasında hücreler elektriksel sinyallerle uyarılarak topun konumu hakkında bilgilendirildi. Hücreler de çipe sinyaller göndererek paleti hareket ettirebildi. Sizinle şimdiye kadar heyecan verici bilimsel buluşları paylaştık. Sıradaki haberimiz ise biraz endişe verici. iki bin yirmi iki yılında yapılan bir çalışmada deneye katılan kişilerin yarısının kanında mikroplastikler tespit edildi. Tespit edilen plastikler arasında ambalaj ve köpük malzemelerde kullanılan polimer türleri de var. İnsanlar tükettikleri besinler ve soludukları hava nedeniyle mikroplastiklere maruz kalıyor. Bu plastikler ise zamanla kana karışıyor. bin dokuz yüz doksan yılında başlayan ve insan gen haritasının çıkarılmasını amaçlayan İnsan Genomu Projesi tamamlandı. Çok sayıda bilim insanının yer aldığı projede üç milyardan fazla nükleotit çiftinin bulunduğu D N A diziliminin haritalanması amaçlanıyordu. iki bin üç yılında sonlandırılan projede gen haritasının tamamını çıkarmak mümkün olmamıştı. iki bin yirmi iki yılında ise eksik kalan yüzde sekizlik kısım da tamamlandı. Bir kara deliğin görüntüsü ilk defa iki bin on dokuzda elde edilmişti. Aralarında Türk bilim insanı Profesör Doktor Feryal Özel'in de bulunduğu aynı araştırma grubu bu yılda gökadamızın merkezindeki kara deliğin görüntüsünü yayınladı. Teleskoplarla toplanan veriler kullanılarak üretilen görüntü gökadamızın merkezinde gerçekten de süper kütleli bir kara delik olduğunu doğruladı. Hesaplar Sagittarius A yıldız adı verilen kara deliğin kütlesinin Güneş'inkinin dört milyon katı kadar olduğunu gösteriyor. iki bin yirmi iki yılında bizim en çok ilgimizi çeken bilimsel gelişmeleri sizler için derledik. Peki bu yıl sizin en çok ilginizi çeken bilimsel gelişme neydi? Umarım iki bin yirmi üç yılında da bizi heyecanlandıran bilimsel gelişmelere hep birlikte şahit oluruz.